Merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bizim yakında bir Minecraft videomuz olacak. Ama onda şöyle bir sorunumuz var. Şimdi Minecraft videosunda birinci video ikimizde de yok. E çünkü benim videom çok fena donmuş. Can Efe de yanlışta silmişti. O yüzden şöyle yapacağız arkadaşlar. <clears throat> Birinci videoda ikinci videodan başlayacağız. Zaten çok bir şey değişmez. Şimdiden size anlatayım. Ev falan yapıyoruz. Yani ev yapmıyoruz da. E, pardon, ikinci videoda ev yapıyoruz da şey e, köy buluyoruz. Köyden falan köyde biraz kasılıp şey yapıyoruz işte. sekiz tane demir buluyoruz. Zaten de gerisini ikinci videoda göreceksiniz. O yüzden <clears throat> yani birinci video ikimizde de olmayacak. Ve bundan sonraki şeyde videoda hangi oyun oynamamızı istiyorsanız yazın. Bizim bir tane Call of Duty serimiz olacak. Yani bir Call of Duty gelecek beraber. Sonra başka incelemelerde ne incelemesi mesela şöyle sorular da sorabilirsiniz. Hangisini alayım? Şey mi? Hangisini alayım? Xbox mı PlayStation mı? Çünkü Can Efe Xbox, ben de PlayStation kullandığım için ikimiz de beraber şey yaparız. Size onun hakkında güzel iyi şeyler falan söyleriz. Ve bizi takip etmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İlk Minecraft serisi mükemmel olacak. Onun devamı da olacak. Ve e, okul başladığı için her cuma video gelecek. Bir tane. Belki iki üç tane yapıp edit şey yapıp yakınlara bekletiriz. Daha biraz noob olduğum için edit sonu konu konusunda sorunlarımız var. Videolarda sesimiz çok az da olsa çok e, az da gelebilir, çok fazla da gelebilir. Onu siz ayarlarsınız. Ve kanalda veya videoda önemli bir şey gördüyseniz lütfen şeye yazmayı unutmayın. Ayrıca abone olup like atmayı da unutmayın. Ve bilgisayar hakkında merak ettiğiniz bilgileri mesela depolama, kaldırmak gibi şeyleri Can Efe veya yorumlara yazabilirsiniz. Bu özellikle bakın özellikle hangi oyunu oynamamız gerektiğini yazın. Yani söyleyin, biz bir en çok like alan e, oyunu oynayacağız arkadaşlar. Yani mesela yoruma birisi bir tane o bir, bir dahaki videoda ne oynamamızı istediğini yazacak veya seri olarak belki oynarız çok sevilirse. Onu yazacak. En çok hangi yorum like alırsa onun videosunu çekeceğiz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. İyi akşamlar. Ve diğer videolar için takipte kalın.